Merhabalar, Kitap Kulübümüzün bu ayki kitabı Arnavutluk asıllı yazar İsmail Kadare'nin Kırık Nisan adlı romanı oldu. Kitap bu topraklardaki acı bir olayı, acı bir gerçeği aslında anlatmayı misyon edinmiş bir kitap.
Bu roman Arnavutluk kırsalında geçiyor ve Jorg isimli karakterimizin bir cinayet işlemesiyle başlıyor. Bu bir intikam cinayeti fakat Jorg'un kişisel bir meselesi değil, bir kan davası sebebiyle aldığı bir intikam. Arnavutluk'taki kan davası kuralları gereği Jorg'un bir aylık bir ateşkes süresi var. Yani öldürdüğü kişinin ailesi bir ay boyunca ona dokunamayacak, ona saldıramayacak, onu öldüremeyecek. Ancak bir ay geçtikten sonra ya saklanması gerekiyor ya da kendisi de aynı kadere uğrayacak. Ee, kitabın ismi de aslında bu, bu konudan dolayı geliyor. Çünkü Jorg'un işlediği cinayet Mart ayının ortasında gerçekleşiyor ve bir aylık ateşkes süresi bittiğinde de Nisan ayının ortası gelmiş olacak. Jorg bunu düşünerek önündeki Nisan ayının kendisi için kırık bir Nisan ayı olduğunu, eksik bir Nisan ayı, ayı olduğunu düşünüyor. İsim de buradan geliyor. Ve biz bu bir ay boyunca, bu bir aylık ateşkes süresi boyunca Jorg'un yaşadıklarını ve eş zamanlı olarak da kitaptaki başka karakterlerin yaşadıklarını, Jorg'la olan karşılaşmalarını okuyoruz. Ben çok fazla kitabın olay örgüsünden bahsetmeyeceğim. Onun yerine kitaba çok hakim bir konu olan, Arnavutluk'taki kırsalda hakim olan örfi kurallar sistemi olan kanundan bahsedeceğim. Bu sistemin Arnavutçadaki kelimesi de kanun. Dolayısıyla biz de rahatça telaffuz edebiliyoruz. Kanun on beşinci yüzyıla kadar dayanan bir e, kurallar sistemi, kırsalda kullanılan bir kurallar sistemi. Çok uzun süre nesilden nesile yalnızca sözlü olarak aktarılmış. Sonrasında bir noktada artık yazıya da dökülmüş ve on iki ciltlik çok fazla e, maddeden oluşan bir e, kural yapısı. Ve günümüzde bile hala bunu takip ed- eden aileler olduğunu, kalabalıklar olduğunu öğreniyoruz. Jorg'un işlediği bu cinayette bu kanunun e, öngördüğü şekilde, kanunun tanımladığı şekilde takip edilen bir kan davasının e, içinde gerçekleşiyor. Kitap boyunca sürekli e, kanunun günlük hayata olan yansımaları, günlük hayattaki anekdotları ve insanların bununla ilgili başına gelen şeyleri okuyoruz aslında. Mesela Jorg e, cinayeti işledikten sonra e, evine gittiğinde e, ailesine bunu haber verdikten sonra annesi intikamını aldığı abisinin hala yıkanmamış olan kanlı gömleğini, öldüğünde üstünde olan ve hala yıkanmamış olan kanlı gömleğini yıkayıp evlerinin çatısına görünür bir yere asıyor. Bu artık öldürülen kişinin intikamının alındığını gösteren bir davranış mesela. Karşı aileden öldürdüğü kişinin cenazesine katılmak durumunda kalıyor. Onun cenaze yemeğine katılıp o yemekten yemek durumunda kalıyor. Gene bu da kuralların belirlediği bir şey.
Bir aylık ateşkes süresini hak etmesi için yapması gereken bir ödeme var ve bu ödemeyi yapması gereken bir merkez var. Buraya doğru bir yolculuk yapıyor ve bununla ilgili o ödemeyi gerçekleştiriyor. O bir aylık ateşkes hakkını kazanabilmek için. Bu yolculuğu yaparken kolunda sürekli siyah bir kurdele olduğunu detaylarla öğreniyoruz. Yolda karşılaştığı insanlar onun kolundaki kurdeleye bakarak onu artık intikam almış ama öldürülme sırası kendisine gelmiş bir insan olduğunu anlıyorlar.
Merhabalar, İsmail Kadare'den de Arnavut Edebiyatı'ndan da okuduğum ilk kitap benim görmüş olduğunuz Kırık Nisan kitabı oldu. Bu kitap yazarı İsmail Kadare'nin anlatımındansa içerdiği konunun ilginçliğiyle akılda kalıcı oldu benim için. Arnavutluğun dağlarında, belli bir kırsal coğrafyasında var olan yazısız kurallar, gelenekler bütünü ki buna da kendi aralarında kanun diyorlar. Bu gelenekler bütünü varlığıyla değil de Avrupa'da hala varlığını sürdürebilmesiyle beni hayrete düşürdü. Çünkü kanunların, mantıklı kanunların, anayasanın giremediği köylerin, kasabaların varlığını hep doğu coğrafya için e, mümkün zannederdim. Bu noktada benim bilgimi arttırdı kitap. E, Gelecek mevsimin e, belki sadece yarısını e, görebilecek kadar yaşayacağını bilen insanların ruh dünyalarına dair biraz daha derin anlatımlar içerseydi kitap benim daha çok hoşuma giderdi. Ama yine de bu insanlarla çok da hoş hisler uyandırmasa da bir empati yaparak düşünce sınırlarımı zorlamamı sağladı kitap. Ayrıca bu insanların, bu ölen, öldüren insanların sırtından geçinen kan parası yoluyla onların onlardan maddi bir çıkar sağlayan insanların varlığını oku, okudum kitapta. Aynı şekilde bu gerçek hayatların, bu gerçek insanların varlığını bir tiyatro izler gibi, bir film izler gibi gözlemleyerek kendi edebiyatlarına, kendi eserlerine malzeme toplayan e, sanatçıların varlığını da e, okumuş oldum kitapta. E, bunlar da değişik kötü insan tasvirleri olarak e, kitabın kendine has özelliğiydi benim, bence. Çok büyük beklentileri karşılayacağını düşünmüyorum kitabın ama yine de okunabilecek kitaplardan biri e, bence Kırık Nisan.
Roman bir kan davasından bahsediyor. Kan davası özelinde bu kanun problemine eğiliyor. Ee, yazar bu konuyu anlatmak istemiş dünyaya. Böyle bir şeyin varlığını göstermek istemiş. Romanın bütün kurgusu, bütün anlatım şekli bunu bize anlatmak üzere. Çünkü bazen hikaye e, tutarsızlaşabiliyor, anlattığı, zorladığı kurgu hissediyorsunuz ki bu kanunun detaylarını size anlatmak için zorlanılmış bir kurgu. Ya okumayı bir miktar keyifsizleştirse de konu hakkında bilginizi artırdığı bir gerçek.
Çok çok trajik bir hikaye var kitapta. Ve özellikle kitabın başı ve sonu çok etkileyici yazılmış. Bir kan davasının başlaması ve bitişi mi diyelim artık bir sonraki e, evreye geçişiyle alakalı bir finali var. Buradaki anlatım dili gerçekten çok etkileyici. Bu dili keşfetmek e, aslında İsmail Kadare'nin başka kitaplarını da okuma isteği oluşturdu bende. Çünkü buradaki amacı kesinlikle bize kanunu anlatmak. Amacının bu kadar didaktik olmadığı başka bir kitapta onun o edebi, şiirsel dilinin lezzetine varabileceğimizi düşünüyorum. Kitaba konu olan cinayet Mart ayı ortasında işleniyor. Ana karakterin Nisan ayı ortasına kadar yaşama hakkı var. O bir aylık kan parasını öde- ödeyip o hakka kavuştuğu için Nisan'ın ortasına kadar yaşam hakkı var. Buradaki Kırık Nisan oradan geliyor. Kesilmiş bir kiraz bence çok güzel sembolize ediyor. Kiraz Nisan ayının meyvesi. Yunan trajedileri benzeri bir hikaye var burada. Aslında sadece o hikayeyi kapsasa kitap, başından sonuna biz ana karakterin o son bir ayına odaklansak, belki geri dönüşlerle, belki başka çeşitlendirilerek çok daha keyifli bir roman olacağını düşünüyorum okuma tecrübesi olarak.
Gayet ince bir kitap, hızlı okunan bir kitap, akıcı bir kitap. E, kitabımızda ben e, şimdiye kadar bilmediğim bir gerçekle yüzleştim. E, hikayeyi okuduktan sonra e, bilmiyorum birçok konuda bana oluyor hani e, bu böyle bir şey var mı acaba gerçek hayatta diye bir araştırma içgüdüsü doğuyor. Bunda da nitekim öyle oldu. Kitabımız, yazarımız daha doğrusu Arnavut, Arnavut Arnavutluk'ta geçen bir e, olaydan bahsediyor. Aslında bir kanundan bahsediyor. E, oradaki kırsallarda hala devam eden bir kanundan bahsediyor. E, bu kan davası e, hikaye, hikayesini anlatıyor. Kırsalda devam eden bir kan davası olayı var e, ve bunu misafirlikle de bağdaştırıyor. Şöyle ki evine gelen bir misafir artık o kişinin hani namusu kabul ediliyor ve o kişinin hayatı misafir edildiği evdeyken o kişi hayatını kaybederse e, misafirliğe geldiği ev sahibi ona karşı da sorumlu oluyor. Yani onun misafirin intikamını almak zorunda oluyor. Hatta burada e, ölen kişi e, yere düştüğünde sırtı nereye dönük, e, güneş doğduğunda gölgesi nereye düşüyor gibi e, çıkarımlar yapıyorlar. Misafirperverlik vesaire önemiyle birlikte aslında hani bunların gerçek olmasının tamamen hani daha bir ürpertici oluyor. Ülkemiz coğrafyasında da bu tarz olayları, kan davalarını vesaire okuduk, duyduk, şahit olduk ama E, bilmiyorum, bu daha bir e, hani körü körüne bağlanma bir kanun var ortada ve bunların hepsi bir hükme bağlanmış. Öldürülen kişiye bir kan parası gibi bir şey veriliyor. E, intikam almak için işte bir otuz günlük ekstra süre tanınıyor. E, kulelerde insanlar saklanıyor ve hani bütün e, artık hayatı etkileyip e, bir yerden sonra hani artık kayıp evet bizim tarafta olacak. Biz kendi içimize kapanmalıyız. Ekmiyorlar, biçmiyorlar. Artık sıra onlarda değilken bütün hayatlarını ona göre organize edip işte yiyeceklerini, erzaklarını hazırlıyorlar. E, hikayenin anlatım tarzı da e, bir doktorun bu konuları yazmasıyla başlıyor. Evleniyor ve balayı için bu kırsallara gitmeyi teklif ediyor. Eşi de kabul ediyor. Eşiyle birlikte yapıyorlar. Hani burada kurgusal olarak bilmiyorum, bana biraz e, yetersiz geldi. Doğru kelimemi bilmiyorum ama e, daha güzel bir kurgu beklerdim. Hani e, hala var olan, hala sürdürülen bir kanundan bahsediyoruz ve benim gibi eminim e, yeni öğrenen de birçok kişi olacaktır e, bunu diye düşünüyorum. Ama kurgu hani bir tık bana e, noksan geldi. Olay döngüsü e, belki oturmuş bu hikaye özelinde ama daha yaratıcı bir anlatım, daha yaratıcı bir hikaye beklerdim. Hatta e, tek başına kanunu bile anlatsa belki yeterli olabilirdi. Balayına giden çiftin kanunu e, keşfetme sürecini, onu öğrenme sürecini e, anlayarak okuyoruz. Ama hani balayına alaka orada eşle ilgili yaşanan bazı şeyler var. İşte kadın son işte kurban edilecek kişiyi görüp ona bir anda çok anlık bir görüşle aşık oluyor. Ama hani hiçbir şey yok ortada. Çok kısa bir görüş. Kurgusal olarak e, zayıf gelmesi dışında e, dediğim gibi ben bana bir şeyler kattığını düşündüm. Çünkü genel kültür olarak bile bir şey öğrenmiş oldum. Hala bunların yaşanıyor olmasından da etkilendim.
Kitapta Georg dışında karşılaştığımız bir karakter çifti de Besian ve Diana isimli yeni evlenmiş ve balayını Arnavutluk kırsalında geçirmekte olan bir çift. Burada Besian bir kanun uzmanı ve kanunu akademik açıdan inceleyen, kanun hakkında kitaplar yazmış olan bir insan ve kanuna çok garip bir yerden bir hayranlık duyuyor. Duyduğu hayranlık şöyle, kendisi şehirde yaşayan, şehir hayatında ömrünü sürdüren biri, bir akademisyen, hani nispeten farklı bir sosyal statüden gelen, entelektüel diyebileceğimiz bir insan. Dolayısıyla aslında kanunun onun kendi birebir kişisel hayatında bir etkisi yok. Yani o muhtemelen herhangi bir kan davasına girmeyecek ya da herhangi bir Böyle bir tehlikeyle karşılaşmayacak. Fakat yani bu durduğu güvenli yerden kanuna bir masal gibi, bir efsane gibi, sanki çok iyi yazılmış bir roman gibi baktığını okuyoruz sürekli kitap boyunca. Öyle ki yeni evlendiği karısını bile aslında balayına Arnavutluk kırsalına getiriyor. Çünkü orası onun için bir masal diyarı gibi. Kanunun hüküm sürdüğü, kanunun kurallarının her yerde etkisinin gözüktüğü bir masal, bir efsane diyarı gibi. Kanunu anlatmak için oluşturulduğu hissi veren başka bir karakter de bir kanun tefsircisi Ali Binak. Bunun Besiyan'dan farkı, yani bir kanun uzmanı olarak tanıdığımız Besiyan'dan farkı, kanunu yorumlayarak aslında insanlara yardımcı olmaya çalışan biri olması. Şöyle ki ne zaman kırsalda iki aile ya da birileri e, kanundaki kuralı nasıl uygulayacaklarını bilemedikleri bir durumla karşılaşırsa Ali Binak gibi e, kanun tefsircilerine başvuruyorlar ve o insanlar kanunu daha çok incelediği, daha çok vaka gördüğü, daha çok olay e, yaşadığı, bununla ilgili daha çok e, olaya şahitlik ettiği için onların kendi yaşadıkları durumda ne yapması gerektiğine yönelik fikir veriyor ya da yol gösteriyor. E, yani kanunun bu kadar çok detaylı olduğunu bu karakterler sayesinde de öğreniyoruz. Kanun tefsircisi dolaşırken yanında bir harita uzmanı ve bir doktor da bulunuyor. Bunların bile kanunla bir ilgisi olduğunu fark ediyorsunuz. Doktor e, kanun kurallarını kullanarak yorumlayacakları yaralama olaylarında ya da ölüm olaylarında e, hangi tarafın hangi tarafı nasıl öldürdüğü ya da nasıl yaraladığı konusunda tıbbi bilgi vermek için orada. Veya eğer bir arazi davası, bir sınır davası söz konusuysa o sınırın daha önce kimlere ait olduğu konusunda fikir vermesi için bir harita uzmanı da orada. Yani çok e, önemsenen bir kurallar sistemi olduğunu bu detaylarla kitap boyunca anlıyoruz sürekli. Gene kitapta yalnızca kanunu bize anlatmak için varmış gibi gözüken bir karakter de kan kahyası diye geçen bir karakter. Arnavutluk kırsalında yasal yönetime ait yöneticilerin olmadığını fark ediyoruz. Burada aslında feodal bir sistem sürüyor hala. Yani bir nevi ağalar var ya da eski kraliyet zamanından kalan ve hala gücünü sürdüren bir takım aileler var. Bunlar kral, prens diye de geçiyor bunlar artık krallık sisteminin olmadığı bir dönemde geçmesine rağmen roman. Toprak kahyası var, tarım kahyası var, su kahyası var. Bunlar konularla alakalı işleri takip eden ağalar gibi aslında. Kan kahyasının görevi de bu kan davalarını takip etmek ve bu kan davalarını ne kadar çok ciddi bir şekilde takip ettiğini gene bu karakter üzerinden öğreniyoruz. Çünkü bayağı ciltlenmiş şekilde hangi iki ailenin arasında hangi senede kimin öldürüldüğü, sıranın artık kimde olduğuna dair ciltler dolusu kayıtlar var. Bu karakter üzerinden bunları öğreniyoruz. Ee, ve bu kan davalarının bu feodal sisteme getirdiği çok ciddi bir ekonomi de var. Çünkü e, bir cinayet işleyen kişi ateşkesi hak etmek için gidip ödeme yapıyor. Ya da eğer cinayeti e, işlerken başarısız olup karşı tarafı sadece yaraladıysa gene bir ödeme yapması gerekiyor. Bu tip işlerin yürüyebilmesi için aslında bu kan davalarında sürekliliğinin sağlanması gerekiyor bir nevi. Kan kahyasının görevi de bu takibi yapmak. Eğer bir aile sıranın kendisinde olduğunu bildiği bir aile çok uzun süredir kendi üstüne düşen cinayeti işlemediyse gidip bununla ilgili uyarıları yapmak gibi görevleri var.
Geçerken ben öncelikle hepinizden özür diliyorum.
Ne?
Okumadın değil mi Özlem?
Okumadın mı?
Hayır ya, bitirdim bunu. Ama ben önceki kitabını e, çok beğen beğenerek okumuştum.
Ha.
Rüyalar Sarayı'nı.
E niye bunu biz okuduk peki?
Ama bu
Niye bunu önerdin o zaman?
<chuckles>
Öncekini beğendin de neden bunu önerdin?
Bak burada bir kötü niyet gördüm.
Ama ne yapayım, okuduğum kitapları hep tekrar size bir daha mı okuyayım?
Evet.
Bilen var mıydı kanunu?
Heh, tam onu söyleyecektim.
Yani bence o açıdan bile çok
Bir
Ya şey,
ilginçti ya.
Bir de izleyip oradan kendine şey çıkarıyorsun diyor yani, hani, böyle bunu güzel bir şeymiş gibi aktararak kendine yontuyorsun konuyu diyor.
aa, ya
Şehirlinin aslında çünkü kanunla işi yok. O sadece e, heh,
aynen kırsalda.
Hıı.
kırsalda e, asıl hani insanlar ölümle burun buruna kan davasını yaşayanlar, hani yaşayan biliyor. Öbürü için sadece bir ütopya.
Erkek çıktı diye saçma sapan şeyler
Evet, aynen
Evet.
yani.
aynen.
Doğmamış bebeğe yani şey yapıp böyle cinsiyetini öğrenip onun, ondan sonra ona yönelik hareket etmek filan. Çok kan dondurucu geldi yani.
Ataerkil her şeye bir lanet.
Aynen aynen.
Yaralanıp yaralanıp bir tane oradan para kazanan biri vardı, öyle bir şey
Aynen aynen.
İntihar eden vardı.
anlatmıştı bana.
Geçimini oradan sağlıyor.
Nereme gelirse ölmem diye hesap yapıp artık onu öğrenmiş.
Aynen. Kadın sürekli böyle siyah bir arabayla kırsalda bir arabacıyla seyahat ediyorlar ya bu şeyde atların çektiği arabayla.
Hı hı.
E, kitabın içinde de bir yerde zaten böyle ormanın içinde yürüyen bir tabuta benzetiyorlar o arabayı. E, bir yerde şey yorumu okumuştum aslında yani yolculuk boyunca ev, evliliklerinin ölümünü okuyoruz hani sürekli de gerçekten hani birbirlerinden
O!
A, çok iyi.
uzaklaşmaları şeyleri falan.
A, çok mantıklı.